Hoş geldiniz. Karşımda Lenovo IdeaPad Slim 5 var ve bu videoda bu dizüstü bilgisayarın tam model adını nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. Model adı, dizüstü bilgisayarınızın arka kapağında yer almaktadır. Şimdi kapağı kapatıp dizüstü bilgisayarın arka tarafını çevireyim ki siz de görebilirsiniz. Şuraya daha yakından bakarsanız model adı bölümünü çok net bir şekilde göreceksiniz ve benim cihazımda, yani bu özel modelde IdeaPad Slim 516ABR8 yazıyor. Bu cihazın tam model tanımlamasıdır. Tam burada. Göremiyorsanız işte burada Fikir taslağı 5, 16 Nisan 8. Ve hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakmayı ve aşağıya yorum yazmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.